Şimdi bu olağanüstü kolay bir tatlı. Burada yaklaşık 1 litre kadar süte ihtiyacımız var. Ama mesela 5 bardak 1 litre yapıyor. Siz kendiniz istediğiniz gibi organizasyonunu yapabilirsiniz bunun. Ben mesela şöyle koyacağım. Yaklaşık şimdi burada bir hani 4 bardak kadar süt koydum buna. Ekstra birazcık bıraktım. Yani 4 bardaktan biraz fazla koydum. Yani 4-5 bardak diyeyim size. Çok şey olmanıza gerek yok. Hani net laps laps yapmanıza gerek yok. 4-5 bardak kadar süt. Bunun üzerine irmik koyacaksınız. Şimdi irmiği 1 su bardağı kadar porsiyonlayacağım. O 10 kaşık yapıyor. Ama daha önceki yaptıklarımda hep birazcık fazla geliyordu. Aşırı derecede irmik tadıyordu ve hani kıvamını çok bağlıyordu. O yüzden yaklaşık şöyle bir 2-3 parmak kadar eksik yapmanızı istiyorum. Yani toplarsam 4 bardak süt, üstüne yaklaşık böyle 4'te 3 bardak kadar irmik girdi. Aynı bardakla şekeri de porsiyonlayabiliriz. İrmiği az koyun ama şekeri az koymayın çünkü o zaman böyle çok sası sası bir tadı oluyor. O yüzden bunu da aşağı yukarı 1 su bardağı kadar planlayabilirsiniz. Alıyorum ve direkt olarak burada ayarlıyorum şekeri. Direkt öyle içerisine alıyorum. Tatlının en kolay yapma modellerinden bir tanesi bu. Evlerde de çok yapıldığını biliyorum. Çünkü hızlı, pratik, dertsiz, tasasız, daha kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. İrmik, süt ve şeker burada tencerenin içerisinde. Tek yapmamız gereken ocağın altını yakmak ve bunu burada hafiften kıvam alacak vaziyette yavaş yavaş karıştırmak. Yaktım altını, çırpma teli aldım ve bunu burada hafiften böyle kıvamlandırana kadar karıştıracağım. İrmiğin güzel tarafı şu, şiştiği zaman işi bağlar. Ama sıkıntılı tarafı şu, biraz böyle acayip hızlı bir ateşte yaparsanız süt buharlaşır, irmik pişene kadar her şey birazcık fazla bir araya gelir. Ondan sonra da böyle içeride kıtır kıtır kalır. Aman o rende, o seviyeye gitmeyelim. Bunun içerisine lezzet katacak bir sürü ilavemiz olabilir. Fakat ben normalde hep böyle vanilya falan katılır ya. Aksine bu sefer işin içine birazcık karanfil katmak istiyorum. 3 diş kadar karanfil alıyorum. İçerisine ekliyorum. Karanfil çok fazla tatmayacak ama böyle belli belirsiz arkadan dengeli bir aroma verecek. Arkasından da portakal ve benzeri ilaveler yapacağım. Ama şunların hepsini şöyle bir karıştırayım. Hafif şekeri eriteyim. Ondan sonra diğer ilavelerimi yapacağım. Nedir diğer ilavelerim? Bir kere önce şöyle bir portakal rendelemek istiyorum. Kalın kabuklu bir portakal var elimin altında. Şu anda değil, bunu mümkün olduğu kadar en son ekleyeceğim içerisine. Alıp hafifçe kabuklarını rendeliyorum. Beyaz kısımlarını çok kullanmıyorum. Ve tamamen bir portakalın kabuğunu böyle tezgahın üstüne çıkartıyorum. Portakalın kabuğu hemen hemen bu kadar benim için yeterli.
Bunu çok fazla ihmal etmemek lazım. Ara ara geleceğiz, karıştıracağız, karıştıracağız ve yavaş yavaş kıvamlanmasını sağlayacağız. Fakat <clears throat> açık söyleyeyim, bu tatlıyı ilk yaptığım zaman portakalın kabuğunu ve portakalı kullanmak yerine portakal reçeli kullandım. Hani amacım biraz portakal esansı alabilmekti tatlının içerisinde. Fakat portakal esansı alamadığım gibi ekstra şekerli bir tat aldım. O yüzden de bunu böyle yapmak yerine portakalın kabuğunu ve birazcık da segment çıkartacağım içerisindeki dilimlerden belli belirsiz kullanmaya karar verdim. Bakın hem üst kapağını hem de dip kısmını portakalın kestik. Böyle tezgahın üstüne koyduk. Sonra bıçağı böyle bu kabuk kısmında yürüterek şöyle dikkatli bir vaziyette kabuk kısmını etli kısmından hafif ayırıyoruz. Kabuk kısmını ayırırken de bu hani dilimlerin dışında derili bir parça var ya, yani dış derisi tutan. Onu birazcık kabukla beraber ayırıyoruz ve portakalın dilimlerini daha kolay erişebilmek için bu şekilde ortaya çıkartıyoruz. Arkasından da bunları kullanmayacağız. Arkasından da hangi elimizi kullanıyorsak bıçak o elde, portakalı diğer elimize alıp iki tane şurada gördüğünüz şey var ya, ne diyeyim, portakalın kabuğunun, portakalın diliminin dış zarları. O zarların kenarından bıçağımızla vurup böyle bir dilimi direkt olarak dış kabuğundan ayırıp tezgahın üstüne çıkartıyoruz. Şimdi bu tekniğin adına segment çıkartmak deniyor ve mutfakta çok kullanılan bir teknik. Oldukça sulu sulu portakal dilimleri çıkartmanızı sağlıyor bu. Aynen şu anda burada gördüğünüz gibi. Birçok şeyde de kullanabilirsiniz bunu mesela. Salatalarda vesaire böyle narenciye koymak istediğiniz portakal olsun, limon olsun vesaire gibi salata kullanmak istediğiniz salatalarda orada burada kullanmak istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ben yaklaşık 3 ya da 4 dilim kadar çıkarttım. Daha da fazlasına ihtiyaç duymadım. Çünkü bu içeride belirli belirsiz bir portakal aroması verecek bana. Tam da ihtiyacım olan şey. Bunların üstüne böyle birkaç kere bıçakla darbe attım. Şöyle birkaç tane kestim ve kabuğuyla beraber içine gireceği vakti bekliyor. İrmiği birazcık lezzetlendirecek, güzel hale getirecek, tat verecek bu. Ama biraz başından ayrılmadan bunu arada bir gidip gelip karıştırmak lazım. Ara katmanda ne olacak derseniz, ara katman için bizim ekip tadımı yaparken ikiye ayrıldı. Ben bebek bisküvisini çok severim. Böyle mis gibi oh, süt kokar ve acayip güzel lezzetlidir bu. Ama bir kısımda dedi ki, özellikle bizim yapımcı tarafı, Arda bu şey olsun, hani hafif böyle görseli de birazcık güzel olsun. O yüzden gel sen bunu kakaolu yap dedi. Biraz kakaolu yaptık, biraz bebek bisküvili yaptık. Biz bu işin içinden çıkamadık. O yüzden size önerim şudur.
Ben genel bir tekniği yapıyorum ama uygulaması size kalmış. İsterseniz bebek bisküvisiyle, isterseniz kakaolu bisküviyle, hangisiyle isterseniz buna bir ara katman yapacaksınız. Hatta şöyle yapacağım. Normalde ben bu tarifi bebek bisküvisiyle planlıyorum ama birkaç tane de sizin için belki ara katmanlarını kakaolu yaparım. Hangisinin daha güzel olduğunu veya güzel göründüğüne siz karar verirsiniz. Bisküvileri böyle elimle çok da böyle paramparça olmayacakmış vaziyette kırıyorum. Ve irmikli tatlının arasına girmesi için sırasının gelmesi adına kenarda bekletiyorum. Burada da kakaolu bisküvi var. Hani ister bundan ister bundan, top sizde. Bunun çok başından ayrılmayalım ve kıvamına hakim olalım. Şöyle bir şey hayal ediyorum. Bu birazcık yoğunlaşsın, birazcık kıvamlansın. Ama tamamen kas katı bir kıvama gelmesin. Çok çok önemli. Hafiften böyle bir tahta kaşık kullanıyorsanız etrafı için veya bir çırpma teli kullanıyorsanız genel olarak çırpma teline gelen dokudan bunun pişip pişmediğini anlayacaksınız. Birazcık yoğunlaşacak ama asla çok katı bir kıvama gelmeyecek. İrmik şiştiğinde bu iş tamamdır. Takriben böyle bir 8-10 dakika kadar başından çok ayrılmadan karıştırdığınızda bunun kıvamı gördüğünüz gibi böyle bir hafiften yoğunlaşıyor. Şimdi portakal esansı verecek her şeyi en son anda alıp içerisine atıyorum. Niye? Çünkü çok fazla acılaşsın vesaire yapsın istemiyorum. Şöyle bir karıştırdım her şeyi. Yani asidik şeyler bunları birazcık acılaştırır ya. O acılaşma şeyini istemiyorum. Hafiften bir karıştırıyorum. Isıyla beraber o segment portakallar içeride bir dağılsın. Tat birazcık daha ortaya çıksın diye portakal ve portakal esansı altını kapatıyorum. Bak hali hazırda birazcık sıvı kıvamda. Ama irmik, hani yanlış anlamayın beni, birazcık böyle hani başı boş bırakırsanız hafif nankörlük edebilir. Bir anda böyle şişer iyice, her şeyin kıvamını bağlar. Ondan sonra da tatlı olarak sofraya getirdiğinizde millet yer böyle der. Çok güzel olmuş der ama böyle takoz gibi gelir. O takozluğu istemeyeceğimiz için şu andaki kıvamımız gayet fantastik vaziyette. Şimdi bunları nasıl porsiyonlayacağız? Arzu ettiğiniz gibi, dediğim gibi bakınız burada böyle birazcık bebe bisküvisi, birazcık da kakaolu bisküvi var. Top sizde. İsterseniz hani yarısı öyle yarısı öyle, isterseniz öyle öbür türlü. Nasıl arzu ediyorsanız. Tabanına birazcık bisküvi koyuyoruz. Bunları çok fazla ezmediğimiz vesaire yapmadığımız için bu bisküviler tabii ki birazcık şey kalacak. Nasıl söyleyeyim size? Hani içerisine bu arkadaşı döktüğümüz zaman hafif böyle bir bak görüyor musun? Yukarıya doğru çıkacak. Fakat Bunu koyduktan sonra araya birazcık daha ekleyelim. Bebe bisküvisi. Kenarlardan çok fazla gözükmeyecek ama yerken hakikaten güzel bir kıvam verecek. En son olarak da şöyle alıp üstünü tamamen kaplıyorum. Böyle tek bir kat olacakmış vaziyetine, yani ta tepeye kadar bu kaplama işlemine devam ediyorum. İsterseniz kakaolu, isterseniz böyle bebek bisküvisiyle arzu ettiğiniz vaziyette bu kupları bu şekilde hazırlayacaksınız. İrmiğinizin belli bir kıvamda olması önemli. Bir diğer önemli husus da mümkün olduğu kadar bu arkadaşları önce oda sıcaklığında sonra da birazcık dolapta soğutuyor olmanız. Servis ederken bir küçük oyunumuz daha olacak. Porsiyonlamamızı yaptık. Artık soğuması için bekleyeceğiz. Bazılarının arasında bebe bisküvisi, bazılarının arasında işte dediğim gibi kakaolu bisküvi ya da sevdiğiniz herhangi bir muhteviyatla ara katlarını yapabilirsiniz. Çok kolay tarifler bunlar. Evde rahatça uygulayacağınız tarifler. Sadece hani işin içerisine ufak tefek lezzet dokunuşları atıyoruz. Ondan sonra da bu işi bitiriyoruz. Tatlıyı böyle servis etmek istiyorsanız başımla beraber. Ama bir değişiklik yapayım ben Arda, ufak tefek bir oyun katayım diyorsanız işte doğru yerdesiniz. Bakın, alacaksınız ve tatlınızın üstüne birazcık toz şeker serpeceksiniz. Kenarına, köşesine, üstüne iyice serpeceksiniz. Çok kalın bir kat yapmanıza gerek yok. Sadece hafifçe bir kat yapacaksınız ve bütün tatlınızın üstünü şekerle kaplayacaksınız. Sonra mutfaktaki sevdiğimiz yardımcı arkadaşlardan bir tanesi. Bunun adı pürmüz. Böyle yakma etme işlemlerinde çok güzel olur ve hani böyle kafelerde, restoranlarda krem brüle falan yersiniz ya, işte aynen böyle yapılıyor. Gazı vardır içerisinde. Uzun ucun çakmağına basarsınız gazını açıp. Çakmağına basıyorsunuz ve dikkatli vaziyette üst taraftaki şekeri hafiften karamel haline getiriyorsunuz. Bak, dairesel hareketlerle yaparsanız şekeri çok fazla yakmadan azıcık karamel kıvamına getirirsiniz. Gerçek bir krem brüle işte aynen böyle oluyor. Ben şimdi şöyle yapacağım. Bunların üstünü güzelce yakacağım. Her birinin tek tek. Ondan sonra da birazcık soğutup tatlının üstünün çıtır çıtır olmasını sağlayacağım. Şu an bu tatlının üstü soğuduğu zaman çıtır çıtır olacak.